Düştüm. Ne kadar yersem yiyeyim bir türlü kilo alamıyorum diyorsanız arkadaşlar bu video tam size göre. Gömül. Kutay kaç yaşındasın diyorum. üç, üç.
Pışı pışı dersene.
Yani zayıflamak istiyorsan yeme. Ee, bugünü beğenirseniz bir günümü maddi durumu düşük fakir bodyciler gibi geçiririm. Tamam mı? Onlar ne yiyorsa, ne içiyorsa, nasıl yemesi gerekiyorsa onlar gibi geçiririm. Giderim alışverişimi yaparım. Kilo olarak ağır ama set olarak hafif olacak benim için. Ağır kilolar yemeye çalışacağım. Eğer sizler de kilo alma bulk dönemindeyseniz çok fazla tekrarlardan kaçının. Günaydın. <laughs> Düştüm. Ne kadar yersem yiyeyim bir türlü kilo alamıyorum diyorsanız arkadaşlar bu video tam size göre. Bugün gün boyunca ne yemelisiniz, ne içmelisiniz bunun hakkında size detaylı bilgi vereceğim ve bugünü benimle yaşayacaksınız. Kilo deyince aklına insanın ister istemez fazla kilolar geliyor böyle, e, obezite durumu geliyor ama maalesef şu günümüz dünyasında kilo alamayan insanlar kaybetmek isteyenlerle neredeyse eşit durumda. Hatta kilo almak kilo vermekten çok çok daha zor diyebilirim. Evet, ilk öğünümüzle başlayalım. Ben güne başlarken son zamanlarda aldığım bir keçi boynuzu pekmezim var. Başlar başlamaz bundan böyle bir kaşık yapıştırıyorum diyebilirim. Bir yemek kaşığı keçi boynuzu pekmezi. Benim hem karaciğeri temizlemek için süper, aynı zamanda enerji veriyor. Bazen iki tane de içtiğim oluyor. Mustafa ile beraber sabah kahvaltısında bir kavurmam var. Yaklaşık yüz elli gram. beş yumurta, kavurmalı yumurta yapacağız. Zeytin peyniri çıkardık. Yulafımızı da yapacağız güzelce. Hadi hazırlayalım o zaman. Bellissimo mamma mia. Gömül. Evet arkadaşlar, kahvaltımızda Türk usulü aslında. Ben kavurmalı yumurta yaptım. Yani illa siz kavurmalı yumurta yapmak zorunda değilsiniz. Bir sucuklu yumurta, normal yumurta, haşlama yumurta gibi olabilir. Ama burada en önemli etkenlerden biri işte olmazsa olmazımız yulaf ezmesi. on iki on üç yıldır spor yapıyorum artık. Sıkıldım. Yani siz de damak tadınızı ne olduğunu biliyorsanız artık kendinize güveniyorsanız. Ben mesela böyle cornflakes karıştırarak yiyorum. Cornflakes karıştırarak yiyorum. Cornflakes, cornflakes, <laughs> cornflakes karıştırarak yiyorum. Değişik şeyler alıyorum böyle sevdiklerimden. Ama içinde bol miktarda yulaf var görmüş olduğunuz gibi. Asıl içeriğinde yulaf var ve sütle karıştırıyorum. Ben de çok fazla gaz yaptığı için de laktozsuz süt değil mi lan bu? Şey, evet, laktozsuz süt içiyorum. Gaz yapmıyor o zaman. Yoksa süt içtiğimde inanılmaz derecede gazım oluyor. Kötü hissediyorum. Ee, beraberinde zeytin, peynir bu şekilde kahvaltınızı yapabilirsiniz. Türk çayı, yeşil çay ne istiyorsanız artık. Benim kahvem aşağıda olacak. Aşağıda içtiğim için kahveyi, çay içiyorum kahvaltının yanında. Ee, mümkün oldukça her kahvaltının yanında böyle tatlı bir yeşillik de tüketmeye çalışın. Ee, dengelesin çünkü çok fazla karbonhidrat ve e, protein oranı yüksek gıdalar tüketeceğimiz için mümkün olduğunca yanında yeşilliğinizi bol bol yemeye özen gösterin. En önemli etken evet yulaf ezmesi. Bu sizin canınız. Bunu sakın böyle e, ihmal etmeyin. Bol bol bunu gömeceğiz şimdi. Hadi ben başlıyorum, açım abi.
Kahvaltımızı yaptık ve işe doğru yola koyuluyorum. İş yerim neresi? Bir aşağı kat. <laughs> Çok iyi. Şimdi çok önemli bir aşama anlatıyorum. Normal şartlarda ben asansör böyle buradan asansörden aşağı ineceğim hayatta. Ama siz kilo almak isteyen arkadaşlar için attığınız her adım, yaktığınız her kalori o kadar kıymetli ki bunun kıymetini bilmelisiniz. Yani adım atmayacaksınız. Tam bir miskin olacaksınız. Bir tane böyle ağaca sarılan hayvan vardı ya. O neydi lan? Böyle miskin miskin ağaca sarılıp böyle bakıyor. Onun gibi takılacaksınız yani. Bugün de ben o şekilde takılacağım. Sizi zorlayacak, efor sarf ettirecek birçok aktiviteden ve birçok şeyden kaçınmalısınız. Yatış yani. Kahvaltıyı yaptıktan sonra yapmış olduğum ilk aşama vitamin takviyelerine başlıyorum. Ne alıyorum? Balık yağı. Kilo almak isteyen arkadaşlar bunu günde iki kere alacak. Bir sabah kahvaltıdan sonra, bir de akşam yemeğini en son öğünü yedikten sonra alacak arkadaşlar. Multivitamin. Herhangi bir multivitamin kullanabilirsiniz. Ben Ocean'ın kullanıyordum. Ocean Man's. O çok güzeldi. Kalmamış ama şu an piyasada bulamıyorum. Solgar'ın Male Multivitamin. Birçok vitaminleri içinde bulunuyor. B bir, K vitamini, C vitamini, A vitamini, B on altı, magnezyum. Kaslar için çok önemli. Ve günde bu kadar yoğun beslenme ve e, vitamin takviyesinin ardından tabii ki karaciğerinizi yormamak için, böbreklerinizi yormamak için mutlaka içmeniz gereken en az üç litre, üç buçuk litre su olması gerek. Bu vitaminler aynı zamanda sizin psikolojik dengenizi de çok iyi ayarlayacak. Almalarınızın temel sebeplerini birazdan tekrar detaylı açıklayacağım. Ve ayılmam için şeylerden biri kahve. Yani bunu bulan adam Türkmüş zaten. <laughs> Saat dokuzda kahvaltımızı yaptık. Hemen ardından dokuz buçuk gibi aşağı indim. İşte ben inmem, hazırlanmam derken onu buluyor. on gibi vitaminlerimi alıyorum, kahvemi içiyorum ve işle ilgili hazırlıklarımı yapıyorum. Ardından birazdan saat on bir gibi bir özel dersim gelecek. Ona ders vereceğim. Daha sonrasında on bir buçuk on bir gibi işte bir ara öğünüm olacak. O zaman ben biraz işe koyuluyorum. Zayıflığın temel sebebi günlük alınan enerjinin harcanan enerjiden daha az olması. Bunun yan sebepleri de şunlardır. Hipertiroidinizin olması, yani metabolizmanızı hızlı çalıştıran bir hipertiroidinizin olması, düzensiz yemek alışkanlığı, bağırsak emilim bozuklukları, psikolojik sebepler nedeniyle iştah kaybı, bunun beraberinde yoğun bir şekilde fiziksel aktivite yapanların düzensiz bir hayatı olması gibi gibi birçok sebebi var arkadaşlar bunların. Benim size içtenlikle tavsiyem, eğer kilo alamıyorsanız öncelikle bir uzman doktora gidip kan değerlerinizi verip tiroid bezlerinize baktırmanız. Eğer ki burada bir temel sorun varsa, sağlık açısından yani sorun varsa, ne yaparsanız yapın zaten kilo alamayacaksınız. Örnek veriyorum, ben kendi adıma konuşmam gerekirse ben çok yoğun bir şekilde fiziksel aktivitede bulunuyorum. Günlük almam gereken kalori miktarı üç bin yedi yüz üç bin beş yüz civarında. Ama ben kendi adıma aldığım kalori miktarı söyleyeyim, iki bin sekiz yüz üç binlerde kalıyorum. E ne oluyor? Bu beni geriye atıyor. E, vücudumu yeterli derecede besleyemediğim için havuzu yeterli suyla dolduramadığınızda ne oluyor? E, havuz boş kalıyor. E, bu sefer benim var olan Kas kütlemden, yağ oranımdan götürmeye başlıyor. Benden alıyor yani. Seni zayıflatıyor. Kas yıkımına uğruyorsun işin açığı. Buna uğramamanız için de sizin günlük hayatta işte kaliteli yağ, bunun beraberinde protein oranı ve karbonhidrat oranını yüklemeniz gerekiyor ki vücudunuz bunu, bu dengeyi sağlayabilsin. Şimdi mesela ben sabah kahvaltımı yaptım, vitaminlerimi aldım, dinleniyorum. Birazdan da bir fıstık ezmesi ara öğünüm olacak. Oradan da devam edeceğiz. Kutay! Kutay. Kedi nerede?
Kedi, kedi kaçtı.
Nereye kaçtı?
Ee, tabii ki arka tarafta o da gördü.
Bu tarafa mı kaçtı? Hadi gidelim yakalayalım onu. Dinozorunu alayım mı Kutay? Çalayım mı dinozorunu? Aldım, benim olsun, bu olur mu?
Hayır, bu benim.
Sen kaç yaşındasın?
Bu benim yolcum.
Bu benim ama.
Hayır, bu, bu benim yolcum.
Benim benim hocam.
Hayır baba bana bunu aldı.
Baba bana verdi ama.
Hayır baba.
Baba beni daha çok seviyor. Niye? Bana da ver.
Ah.
Aa, teşekkür ederim.
Bir şey değil. Bu değil.
Bir.
Bak.
O ne?
Bu değil.
Kaplumbağa. Aa, kurbağa.
Hadi onu buraya.
Al. Hadi ben gidiyorum. Bay bay.
Bye bye.
Öpücük at.
Hadi elim, hadi buraya mı kediye?
Kediyi bulalım mı? Tamam hadi ben kediyi bulmaya gidiyorum. Bay bay. Kutay üç yaşında. Kutay kaç yaşındasın diyorum. Ne? Kutay kaç yaşındasın diyorum. üç. üç. <laughs> Çok iyi. Hadi Kutay pisi pisiyi çağır.
Pişi pişi dersene.
Gelsene pisi pisi.
Ben pişmiş yapacağım.
Orada arada bekliyor değil mi?
Kedi kedi dersene.
Nerede? Pis bak bu pis pisi buldu. Acaba burada mı? Aa değil, gitmiş.
Arkamda değil.
Değil mi? Dışarı bakın. Hadi bay bay. Mısır patlağının üzerine sürülmüş bir şekilde böyle fıstık ezmesi, saat on bir zaten. İlk ara öğünümü afiyetle yiyeceğim. Yemesi biraz zor oluyor. Katı çünkü ikisi de. E, fakat zorlandığınız noktada ki bizim iştah problemimiz olduğu için suyla biraz depin veya çayla, meyve suyuyla o şekilde gidebilir. Şu an hiç aç değilim. Aç olmama rağmen ama yemek zorundayım. Siz de zorundasınız. O yüzden biz artık keyfi değil, zorunlu bir hale getirdik bu işi. Çok basit bir uygulama aynı zamanda. Formun mısır patlakları var. Tuzlu olan değil, sade olanı alıyorsunuz. Ve fıstık ezmesini herhangi bir markaya aldığınızda sürebilirsiniz. Bu arada videomuzu buraya kadar izlediyseniz kanalımıza abone olarak videolarımıza like atmayı unutmayınız. Desteğiniz bizim için önemli. Abi geldin mi? Kim o? Dersim geldi. Derse gidiyorum ben. Günaydın. <laughs> Fıstık ezmesi üzerine mısır patlağın üzerine sürülmüş. Ben kilo almak için bir video çekiyorum. Ben kilo alamayanlara bir gün. <laughs> Herkes zayıflayacak mı? Almak isteyenler de var. E, yemek yeme zaten zayıflıyorsun. Ama e, almak için biraz para lazım ve dengeli beslenmek lazım.
Evet, lapa pilavımızı yaptık. Yasemin pirinci. Ee, buhar makinemize de güzelce ne brokolimizi, mantarımızı, tavuk göğsümüzü attık. Ortalama bir kiloya yakın bir tavuk göğsü vardı. Yani ben burada iki yüz üç yüz gram yerim. yüz üç yüz gram da Yasemin pirincimi yerim, gömerim. Yanında da güzelce ne brokolimi, mantarımı da mayonezle patlattım mı tamamdır. Direkt buhar makinesine atıyorum. Siz bunu suda da haşlayabilirsiniz. Bu şekilde ben çok seviyorum çünkü yemeğin değerlerini öldürmüyor. Pirinç olarak Yasemin pirincini seçiyorum pişirirken. Ben normalde açıklamam gerekirse mümkün oldukça basmati pirinci kullanıyorum. O bende şişkinlik hissiyatı yaratmıyor basmati pirinci. Fakat biraz pahalı basmati pirinci gerçekten. Sizin maddi durumunuz yeterliyse kesinlikle deneyin derim. O hissiyatı hissedeceksiniz yani yemek yedikten sonraki olan şişkinliği hiçbir şekilde hissetmiyorsunuz. Yemeğimizi hazırlıyoruz ve yemek için bekliyoruz. Öğlen yemeği vaktimiz on iki buçuk bire geliyor. Güzel bir Yasemin lapa pilavı yaptım. Haşlanmış tavuk göğüsü ve brokoli. Biraz da yanında mantar haşladım. Demiş olduğum gibi sebze her zaman çok önemli. Bulk döneminde önemli olan ayrıntı protein oranını düşürüp karbonhidrat oranımızı yükseltiyoruz biraz. Ama ben şahsen clean bulk yapmak istiyorum. İnanın hala aç değilim. Onu belirtmek istiyorum. Tokum şu an. Ama yemek zorundayım. Eğer tavuğu böyle sade yiyemiyorsanız kendinize sos yapabilirsiniz. Yağda böyle zeytinyağında pul biber, salça atarak güzel sos yapıp üzerine dökebilirsiniz. Veya yoğurtlu sarımsaklı bir sos yapın üzerine dökün. Mayonez özellikle kullanabilirsiniz. Kaliteli bir mayonez ise eğer hiçbir sakınca yok. Tavuğunuzu, brokolinizi bandıra bandıra afiyetle yiyin. Çok yoğun boks yapmaktan omuzumda <laughs> daralmalar var. Dizimde de tendon bölümünde dislokasyon oluşmuş. Geçen doktora gösterdim. Takır tukur ediyor dizim resmen. O yüzden bu aralar biraz tekme atmayı bırakacağım Muay Thai'de. Omuzlarımı resmen açamıyorum. Sizlere de eğer imkan dahilinde haftada bir gün kesinlikle spor masajı almanızı tavsiye ediyorum. Eğer imkan yoksa roller köpükler var ya, <laughs> köpükle beraber kendinize masaj yapın ve bol bol yoga tarzında açma germeler. Olmazsa olmaz. O zaman ben gittim. Evet, saat on beş otuz civarında şu an. Protein tozlu gainer yapacağım kendime. Doğal. iki yüz milim süt koyuyorum. Bu benim ara öğünüm olacak şimdi. Yine laktozsuz sütüm. Bir su bardağı yulaf. Bu yetersiz olabilir. Bir tane daha ekleyebilirim. Bir tane tüm muz ekliyorum. Yulafı bir buçuk yaptım. Fıstık ezmesini koyacağım ama nerede bilmiyorum. Şöyle iki kaşık da fıstık ezmesi. Eğer evinizde varsa badem de atabilirsiniz içine. Çiğ badem, ceviz ve mikserden geçiriyorum. Ha, pardon. Asıl önemli olanı unuttum. X bir marka protein tozu. Ben şöyle yarım ölçek atacağım. Yarım ölçek protein tozu. Ve tabii ki de bir ölçek B C A A. Protein tozunuz ve B C A'nız yoksa önemli değil. Sizler onsuz da yapabilirsiniz. Bu gayet doğal bir şekilde size kilo aldıracak arkadaşlar. Ve bas. Gördüğünüz gibi bayağı bir saydam kıvama geldi. Şu şekilde rahatlıkla içebiliyorsunuz. Bu biraz katı oldu tabii. Süt mi, süt ayarını iki yüz milim koyduğum için gayet iyi.
Eğer katı gelirse üzerine süt veya yine su ekleyebilirsiniz. Ben bir tık daha süt ekleyeceğim. Tarifi çok basit. İçmesi gayet rahat. Bol protein ve karbonhidrat değeri yüksek olan bir besleyici. Bildiğim bir yemek porsiyonundan daha büyük bir öğün diyebilirim. Gayet de başarılı. Özellikle antrenman öncesi girişlerinde rahatlıkla içebilirsiniz. Ben tabii ara öğünüm olarak bir tane yaptım. Bir Mustafa'nın yanına uğrayacağım. Video çekiyorum diye aşırı gaza geldim her an. Çok yoğun olmuş için <laughs> zor içiliyor. Lan aşırı tatlı. Oo. O yoğun fıstık ezmesi damağımda hissediyorum. Yani kullandığınız protein tozunu yarı ölçekte atmanız çok daha yeterli olacaktır. Çünkü atmış olduğumuz gıdaların içerisinde protein ve lif oranı yüksek olduğu için birbirini tamamlıyor. Benim tavsiyem yani çok bir kaşık tam e, protein tozu atmayın. Hem sizin için daha tasarruflu olur. Hem de e, dengelemiş olursunuz. Rahat, şu an bunun içerisinde otuz gram protein var. Dediğim gibi atabilirseniz eğer damak tadınıza göre bunu zevklendirebilirsiniz. Çilek atın, meyve atın, muz atın. Ben şu an elimde olan imkanlarla mümkün oldukça bir şeyler yapmaya çalıştım. Bunu içtikten sonra akşam yemeğine kadar vaktimiz var. Salonda kim var bakalım. Kimse yok. Geldik spor öncesi son öğünümüz akşam yemeği. Güzel bir yemek bizi bekliyor. O zaman hazırlayalım. Fena bir ton balıklı makarna bizi bekliyor şu an. Bu akşam misafirlerimi çok memnun etmeyi düşünüyorum. Ee, onlardan tam not alacağıma inanıyorum. Ama Şahika Hanım çok böyle beğenmiyor yemeklerimizi. Böyle her yaptığım şeye böyle biraz burun ucuyla bakıyor ama onu da kandıracağıma inanıyorum bu akşam. Yani e, kilo almak, kilo vermekten çok daha zor olmasının temel sebeplerinden biri de arkadaşlar cebe büyük zarar. Her dakika bir şeyler yemek zorundasın. Yani zayıflamak istiyorsan yeme. <laughs> Direkt kilo veriyorsun. Ve cebe de faydalı yemek yemeyince bir öğün ye, iki öğün ye. Tabii ki sağlıklı yemekler yemek biraz pahalı oluyor. Özellikle tarım ülkesinde yaşamamıza rağmen, buradan da devlete <laughs> sesleniyorum. Tarım ülkesinde yaşamamıza rağmen gerçekten aldığımız her şey çok pahalı. Yani sporcu arkadaşlar şimdi benim kesin yorumlara yazacak. Aa onu biz bulsak zaten yaparız. O eti nereden bulacağız, onu nereden? Ama her şeyin bir alternatifi var. Eğer e, bugünü beğenirseniz bir günümü maddi durumu düşük fakir bodyciler gibi geçiririm. Tamam mı? Onlar ne yiyorsa, ne içiyorsa, nasıl yemesi gerekiyorsa onlar gibi geçiririm. Giderim alışverişimi yaparım. Öyle de bir video çekebiliriz. Hatta zenginler gibi bir bodyci gibi yaşarız bir günde. Bunları da denetebiliriz. Ama maalesef ki ülkemiz gerçekten spora elverişli bir ülke değil. Gerek eğitim kısmında gerek beslenme kısmında her şey çok pahalı. İnsanların ortalama gelir düzeyi buna uygun değil. O yüzden anlıyor ve saygı duyuyorum onlara. Ama pes etmek yok. Alternatif bulmak için çalışacağız ve uğraşacağız. Mesela bu karın doyuran makarnanın fiyatı üç lira makarna, on iki lira da ton balığı olsa on beş lira mı? on beş T L iş çözmüş oluyorsun. İşte domates, biber beraber hadi olsun olsun on altı lira. Daha sporumuz var. Bir de akşam ara öğünümüz var. Bitti sonra.
Evet, antrenman öncesi biraz carb loading yapıyoruz. Gücümüz olsun diye. Şimdi arkadaşlar itiraf etmek gerekirse bu tarz bir beslenme programı hem maddi hem manevi açıdan hiç de kolay değil. Görmüş olduğunuz gibi ezan da şahit. <laughs> Görmüş olduğunuz gibi sürekli bir hazırlamak aşaması var. Ama ben sizin yerinizde olsam, burası benim kendi iş yerim ve üst katıma direkt rahatlıkla yemek yapabildiğim için, sezonda turizmde çalıştığım için buna da vakit bulamıyorum. Ben ne yapıyorum? Akşamdan yiyeceğim yemeği planlayıp programda çalışmanız gerekiyor. Fitness'a nasıl bir programınız varsa beslenme konusunda da size öz- ait bir programınız olması gerekiyor. O program dahilinde haftalık yiyeceğiniz örneğin tavuk mu yiyeceksiniz öğlen, pilav mı yiyeceksiniz, akşam işte makarna mı balık mı yiyeceksiniz? Hepsini önceden hazırlayıp kaplarınıza koyun. Çıkartıp öğünün ısıtarak yiyin. Ha vaktiniz olduğunda tabii ki taze taze pişirin. Her zaman te- tercihimiz taze yemek olur, sıcak sıcak. Fakat çoğumuz çok yoğun bir şekilde çalışıyor ki buna ben de dahil olmak üzere. Ben her zaman böyle beslenemiyorum. Bugün sizlere video çekeceğimiz için özellikle böyle her öğünü hazırlayarak, bugün de biraz sokağa çıkma yasağı var. İşim de çok az. Hazırlayarak sunmaya çalıştık. Ama sizler kendinize güzel saklama kapları alıp e, her öğününüzü farklı gramajlarda ayarlayıp ondan sonra güzel sterilize bir ortamda saklayarak mikrodalgada ısıtın. Afiyetle yiyin. E, yoksa insan sıkılıyor belli bir aşamadan sonra. Hiç unutmam. Türkiye yarışmasına hazırlandığımda sürekli yemek yiyorum. iki saatte bir yemek yemem gerekiyor. Orada bir bulk dönemindeydim. Şöyle bir durdum, ben ne yapıyorum ya dedim kendi kendime. Yani zaten fiziğimden memnunum. Yarışmadan ayrıldığım dönem oldu zaten. Sıkıldım artık orada. İşkembem büyümüş. iki saate bir acıkıyorum. Artık insülin direncim tavan yapmış. Çok kötü haldeyim. Mal gibi geziyorum yani ortalıkta. E, derler ya pirinçle kafayı yemiş. Harbiden öyleydim. Şu an böyle besleniyor muyum? Değil. Artık bir standardını oturtturdum. Ama sizler gel kilo almak istiyorsanız bunu yapmak zorundasınız. Kesinlikle bunu yapmak zorundasınız. Ben yemeğimi soğutmadan kaşıklayacağım. Kaşıklayacağım. Güzel. Evet, yemeğimizi yedik. Ben hala sindiremedim tabii. Ama olsun. Hafif bir antrenman yapacağım. Kilo olarak ağır ama set olarak hafif olacak benim için. Toplamda dört set sekizer tekrardan olacak. sekiz altı tekrar arası ama ağır kilolar girmeye çalışacağım. Eğer sizler de kilo alma bulk dönemindeyseniz çok fazla tekrarlardan kaçının. Büyük ihtimal son setlere sen devam edebilirsin, sorun yok.
Ses yapmayayım, yok.
Yok yok, sorun yok, sorun yok.
Yok yok, ses yapmayayım.
Vallahi sorun yok. Zaten video çekiyoruz. <laughs> Devam et. <laughs> Büyük ihtimal son setlerin içerisine drop setler koyacağız. Ee, yani ağır çalışınca pek kan dolaşımı gitmiyor oraya ister istemez. Kas fiberlerini maksimum derecede yırtıyoruz ama o pump hissiyatını almak için son setlere drop set koymaya çalışıyorum. Ee, kol için zaten haftanın iki günü neredeyse pasif olarak e, kol çalıştığımız için sırt günlerinde, göğüs günlerinde, e, kol günlerinde inanılmaz yüklenmiyorum ben. Sizlere de öyle tavsiye ediyorum. E, ona rağmen kollarımın gayet iyi olduğunu söyleyebilirim. Buradan da reklamımızı yapalım. Neyse. üç hareket ön kol, üç hareket arka kol yapacağım. Isındım ben. Mobility hareketlerimi yaptım. Şunu belirtmek isterim sadece. Sakatlık riskini minimuma düşürmek için özellikle bu tarz antrenmanlarda ısınmanızı maksimum seviyede tutun. Çünkü direkt ağır kilolarla başlıyoruz. Ama ilk setinizi her zaman hem bölgeye kan göndermek, aynı zamanda kaslarınızı ısıtmak için hafif kilolarla çok tekrar yapın. Onu saymayın yani. O sadece ısınma turu olarak görün onu. Bölgeye kan göndermek için. Bu antrenman performansınızı da arttıracaktır. Sorusu olan olmayan Sorunuz varsa yorumlar kısmına belirtin. <laughs> Demiştim ya, bugün mümkün oldukça miskin geçireceğiz. Fazla hareket etmeyeceğiz. Bilakis antrenmanımız da aynı şekilde devam ediyor. Az hareketli, az tekrarlı ama set sayısı normalde bu tarz egzersizlerde mesela altı set attığımız oluyor, beş set yaptığımız oluyor. Eğer yoğun, gerçekten çok yoğun bir antrenman programı istiyorsanız, büyümeye yönelik direkt yırtacağız diyorsanız altı setten aşağı düşmemeye çalışın. Yani beş set altı set olması lazım. Yeni başlayanlar bu programı direkt tavsiye etmiyorum. Patlatırsınız bir yerinizi. Benden size tavsiye. Daha ilk antrenman şimdi hemen dolmaya başladı vücut. Yani karbonhidratın faydası. Bir yandan bu huyunu çok seviyorum. Vücut direkt tepki veriyor. Birazdan antrenmanda pump hissiyatını görsen. Fena olacak. sekiz tekrar. elli beş kilodan başladım. elli beşten altmışa taktım. Dinlenme sürenizi bu tarz egzersizlerde bir dakika verebilirsiniz. Üzerine çıkmamaya çalışın. Veya en fazla, en babası bir dakika yirmi saniye olur. Ben biraz daha az veriyorum. Yine arttırıyorum. Kilo arttırmak çok önemli. Gerekirse tekrar sayınızı düşürün. altı tekrar yapın. Ama e, kilo artımı mutlaka ve mutlaka olmalı. Bak kim yakaladım burada.
Hayır.
Yakaladım seni. Yakaladım. <laughs> Bunu ben bineceğim. Ben bineceğim. <laughs> Tamam tamam. <laughs> Düştün mü? Düştüm. <laughs>
Şöyle hayatım.
Gördün mü? Düştüm. <laughs> Burada burada. Ya bak. Pisi pisi. Pisi pisi gel. Kutay geliyor. Pisi pisi. Sen gördün mü pisi pisi?
Altında.
Altında mı? Gel bak, gel gel. Buna ben binebilir miyim?
Hayır.
Birazcık. Bir kere.
Hayır. Hayır.
Bir kere.
Mama. Bana.
Woo. Tek yorulan ben değilim. <laughs> Şimdi ön koldan tekrar devam edeceğim ve dumbbell çevirme. Hammer hareketini uygularken koltuk altımız buraya tam oturuyor. Açabildiğimiz kadar açıyoruz ve buradan çekiyoruz. Omuz başımız yerinden oynamamalı.
Benim kumarım buraya kadar. Ve geldik günün son öğününe, spor çıkışı. Yine bir e, karışımımı yapacağım. Arkadaşlar zaten bu karışım başlı başına yüksek karbonhidrat ve protein içeriyor. Görmüş olduğunuz gibi. Tabii geç saat olduğu için çok fazla şey yapmayacağım. Fazla yapmayacağım bunu bu sefer. Yine sütümüzü attık. Bir tane muzumuzu sallıyorum. Şöyle. Bir kaşık protein tozu. Bu arada protein tozum da bitmiş. Yarım ölçek atıyorum. Bir kaşık da B C A A attık mı? Lan sanki <laughs> kimyager gibi ben. Atom parçalıyor sanki anasını satayım. Şimdi fıstık ezmesi atmayacağım çünkü çok ağır gelecek. Özellikle sabah attığımızda çok yoğun gelmişti. Size söylüyorum arkadaşlar, bu tarifle ayda üç dört kilo almanız garanti. Hedeflediğiniz kiloya iki ayda ulaşın. Sinir etmeyin beni. Çok yoğun oldu, yine su koyacağım. Kilo almak isteyen arkadaşlar gibi bir gün geçirdik. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Eğer be, eğer şey, <laughs> eğer ki şayet Venom gibi oldum, böyle dişler çıkacaktı. Eğer ki şayet beğendiyseniz kanalımıza abone olarak videolarımıza like atmayı unutmayınız. İstediğiniz videoları yorumlar kısmında belirterek bir sonraki videomuzun ne olacağını şimdiden sizler belirleyebilirsiniz. Umarım beğenirsiniz videomuzu. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.